Çocuklar merhabalar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte matematik çalışması yapacağız. Ama bu birazcık farklı bir matematik çalışması olacak. Zekanızı biraz daha kullanmanız ve beyninizin yorulacağı bir etkinlik. Beyin jimnastiği gibi düşünün çocuklar. Bu bir kodlama çalışması. Sizlere vermiş olduğum sayılar var. Sayıların kendine ait bir sembolü var çocuklar. Sembolü gördüğünüzde ona ait olan sayıyı yazmanızı isteyeceğim. Sayıyı gördüğünüzde sayının sembolünü yazmanızı isteyeceğim. Biraz aklınız karışmış olabilir ama şimdi örnekle çok daha iyi anlayacaksınız. Hemen şimdi örneğimi şöyle duvara asarak sizlerin daha rahat görmesini istiyorum çocuklar. Görmüş olduğunuz gibi altta görünen sayılar var. Sayıların altında da semboller var. birin içi dolu daire, ikinin üçgen, üçün kare, dördün boş daire, beşin kalp, altının yıldız, yedinin e, kar tanesi, sekizin çarpı, dokuzun ise eksi çocuklar. Sembollerimiz bunlar. Şimdi en yukarıdan başlayalım. üç yazıyor. üçün sembolüne bakıyorum. Nedir? Kare. Kareyi yazdım. Yanında ne var? dört. dördün sembolü nedir? İçi boş daire. Geldim diğer rakama. Rakamım altı. altının sembolü ise yıldız çocuklar. Bunu yaptım. Bu bir dikkat çalışması da çocuklar. Dikkat etmeniz gerekiyor. Geriye geldik şimdi e, sembolleri. Bu kez rakam yok, sembol var. Sembolün e, sayısını bulup buraya yine yazmanızı isteyeceğim. E, içi dolu daire bir. İçi boş daire dört. Yıldız altı. Şimdi iki tane daha örnek yapacağım sizler için çocuklar. Rakamımız yedi. Bu kez sembol istiyor benden. Kar tanesi. Rakamımız dokuz. Sembolümüz eksi. Rakamımız beş. Sembolümüz kalp çocuklar. Yine sembolden devam edelim. Üçgen iki çarpı sekiz. Eksi dediğimizde yine dokuz. Devam edelim mi? Ne dersiniz? Tamam çocuklar, böyle bırakıyorum o halde. Şimdi herkes dört tane örnek yaptım çocuklar. Şimdi sizlerden ne istiyorum ben? Evinizde sizler de böyle birden dokuza kadar yazmanızı, her rakama kendinize ait bir sembol oluşturmanızı.
Bu örnek sadece benim örneğim çocuklar. Sizler de bu örnekteki sembollerden yola çıkarak kendi rakamınızı bir sembol vermenizi isteyeceğim. Sonrasında yine kendinizin hazırlamış olduğu bu çalışmaya takılanlar aile ebeveynlerinden de yine yardım alabilirsiniz. Annenizden, babanızdan, abiniz veya ablanızdan da yine destek alıp o çalışmayı hazırlamanızda yardımcı olabilirsiniz. Ama yapacağınızı düşünüyorum. Bu hem kodlama hem dikkat gerektiren bir çalışma çocuklar. Sizin kendiniz her rakam veya sembol için vermiş olduğunuz rakamı veya sembolü yerine doğru bir şekilde yerleştirmeniz gerekiyor. Peki sorumuz şu. Bu örnekten evde kaç tane yapacaksınız? Hazır mısınız? Biz dört tane yaptık. Sizin evde de tam evet on tane. on tane yapabilirsiniz bence. Öyle düşünüyorum. İki tanesinde e, ilk başlarda belki destek isteyebilirsiniz ama sonradan eminim ki sizler de kendiniz bu çalışmayı rahatlıkla yapabileceğinizi düşünüyorum. Sizlere kolaylıklar diliyorum çocuklar. E, kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz.